Oyun kitabından herkese merhaba. Bugün Minez serisine başlıyorum. Her gün yenir belki, bilmiyorum. Bakacağız. Önemli duyurum var. Son videolara bakılacak olursa 3-4 like geliyor. Bu benim sinirimi çok bozdu. 3-4 like nedir arkadaşlar? Bunu siz cevaplayın. Nedir ya? Mesela son video 150 izlenme aldı. 3 like nedir? Tamam, ben 50 like 60 like bir şey istemiyorum. 15 like'e geçse veya 12 tamam. 12 geçse yeter benim için. 3 like bir dislike alıyoruz. Nedir? Bizim emeğimizi yazık diyorum yani. Ne emek sergiliyorsunuz ki diye sormayın çünkü bu videoları çekmek 20 dakika. Editlemesi var, 4 saat oluyor ara sıra. Ara sıra 2 saat oluyor. Siz şimdi buna ne diyeceksiniz? Emek değil mi bu şimdi? Abi tamam, hadi editlemesi biraz uzun sürüyor. Bu video mesela şu an 10 GB 8 GB bir şey çıkacak diye düşünüyorum ben. Ama ben çekmek istiyorum. Neden? İzlensin diye, like gelsin diye. Siz like atmayacaksanız ben direkt çekeyim böyle az bloklu böyle. Skyblock falan çekerim. Hiç gigabyte falan da gelmez. Tamam. Skyblock sıkıcı değil mi? Ben sıkılmayın diye böyle mini games'tir. Minez çekiyorum şu an. Minez falan çekiyorum ama bunu görünce video çekeceğim gelmiyor. Yoksa ben her gün bir tane video koyacağım ama like'a bakıyorum. Az. Bir tanesine 37 like gelmiş. 37. O zamanlar bir de 60-70 abone falandık. Şimdi kaçız? 248. O videoda söyleyeyim. Skycube ikinci bölüm. 37 like. İki tane de dislike vardı. Olsun tamam. Dislike tamam, çok şey değil de ben like istiyorum. Like'la bizim kazancımız yok. Hadi bir like gelince 10 dolar 10 dolar kazanmıyoruz. Ben para kazanmak için çekmiyorum video. Hatta şu an kaç para kazandığımı bile bilmiyorum. 0 dolar sanırım ama bakmıyorum bile. Para kazanmayı bile açmadım belki de. Ben siz eğlenin diye video çekiyorum burada. İşte siz çok güzel like atıyorsunuz. Ben emeğimin karşılığını like'larla görüyorum. İzlenmeleri ananı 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 siktir git. Anan anan. Oh.
Tamam. Gidin. Gidin lan. Git lan. Oo, baby face. Çekelim kalçanızı. Abi bunlar beni tecavüz eder, ben gideyim. Ah ah. Bir tane adam yazmış. Hide and Seek ikinci video. Yorum da atmıyorsunuz. Yorum atın ki ben böyle cevap vereyim. Eğleneyim böyle videoma izlemişler, güzel yorumlar yazıyorlar. Mutlu oluyor insan güzel yorumlar görünce. Devam edin falan filan. Abi adam yazmış. Son video biraz sallantılı olmuş. Sonradan düzelttim onu. YouTube'a yüklenirken biliyorsunuz ara sıra böyle şeyler oluyor. Arkadaş diyor tost makinesiyle mi çektin diyor videoyu. Abi sen YouTube'dan anlamıyorsun demek ki. YouTube'a video koymak öyle bir saatlik iş değildir. Tamam, internetin hızlıysa biraz daha hızlı olabilir. Bizim işte hızlı değil. Biz en az böyle 5 saat falan uğraşıyoruz. Ben 5 saatte ne yapayım? Bilgisayar kasmasın diye bilgisayarda bile oturmuyorum. Yani ne yapayım yani şimdi onu ben düşünüyorum. Ne yapayım? Ha, tost makine abi. Sen YouTube'la hiç uğraşmamışsın. Video yüklememişsin sanırım. Bunların ne olduğunu bilmiyorsun. O zaman ne konuşuyorsun? Ya neden blok kıramıyoruz? Burada chest var mıydı? Ya Maizi'yi de çok unuttum arkadaşlar. Ara sıra kazmalık yapabilirim. Özür dilerim. Elma. Ha. Tamam. İki tane mi gerekiyordu? Aa evet, iki tane gerekiyordu ya, doğru. Tamam gidelim o zaman şöyle. Yoldan gitmeyi seçtim ama orada adamlar vardı. Beni öldürürler diye korktum. Ölünce yeniden başlayacağız arkadaşlar, öyle. Uzun bir seri olacak bu. Tabi siz beğenirsiniz. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu videoya istediğim like sayısı gelmezse çekiliş falan olmayacak. Bu kadar. McPixel unutun. Çok pahalı bir şeydi de zaten ne yapalım demeyin arkadaşlar. Bu başlangıç. Başlangıç küçük bir oyun olsun dedik. McPixel seçtik. 50. videoda belki güzel bir oyun verecektik ama böyle giderse ben oyun vermem. Çekiliş videosu çekeriz, 50 like gelir. Normal video çekeriz, 3 like falan gelir.
Böyle olursa çekiliş falan hiç yapmayacağım. Bazı çekilişlerle video çekme hakkı falan yapacaktım ama aa. Ve Tamer'le de video çekmedik, biliyorsunuzdur belki ilk çekiliş kazanan kişi. Çünkü o bizim kardeş kanalımızda. Bir gün çekeceğiz ama. İlla çekeriz herhalde, bilmiyorum. O da Team Potato üyesi bu arada. Bizden daha önce girdi o. Yani sizden daha az, daha çok abonesi olmuş şimdi demeyin. Çünkü bizden daha önce girmişti. Yani biz şimdi girdiğimizden beri kaç abone geldi bilmiyorum ama geldi bayağı. Şimdi bu konuları kapatalım. Biz oyunumuza devam edelim en iyisi. Yoksa kötü bir video olacak. Ama gerçekten çok sinirim bozuldu işe. Şu XP barımız su. Susuzluk, su şeysi. Su şeysi işte. Şu yara bandı yaralarımızı en gözü çıkmamızı sağlıyor. Karpuz, ok. Oku da kıçımıza sokacağız. Şunu da şöyle alalım. Orası flash. Aha, şurada çöl var. Bu video belki 30 dakika olur. Bilmiyorum. Çünkü zaman tutmuyorum şu an. Kaç dakika olacak acaba? Aa, karlı bölge. Buraya hiç gelmemiştim. Aha. Şuraya elmayı koyalım. Bir de şu XP barımızın altındaki böyle 3.5 dolan kutu ses çıkarma seviyesi. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler vardır illa. Bakın şimdi koşacağım. Ses nasıl çoğaldı. Zıplayacağım şimdi. Zıplamayla olmuyor galiba. Şöyle yapınca shift'e basılı tutunca şöyle gidince çok az ses çıkarıyoruz. Sprint atmayın yani. Sprint atarsanız peşinizde çok zombi olabilir. Ay anasını. Ya abi biz bu tarafa gidelim. Neden buraya geldik ki biz? Ben de buraya bir şehire çıkıyordur falan filan diye bakayım dedim. Aha, yol. Her zaman yolu takip edin. Tabi minimap olmayanlar. Ben minimap kullanmak istemiyorum yani. Şeye bağlı olarak gitmek istemiyorum. Haritaya bağlı olarak gitmek istemiyorum. Mesela şöyle yolda tabelalar falan oluyor. Şu şehir burada, şu şehir burada. Onlardan seçeriz gideriz tabi ama öyle bağlı olarak şu ben şuraya gideceğim, ben buraya gideceğim olmaz. Çünkü sıkılıyorum, öyle giderken sıkılıyorum. Ağaçlarda yolu takip edince böyle karşımıza ne çıkacağını bilmiyoruz. İşte adam çıkıyor, öldürüyor ara sıra. <laughs> Öyle.
Yanıma bir kişi almayacağım bu seride. Çünkü Nuri'nin premiumu yok ama en yakın zamanda olacak, öyle diyor. Ve bak geldik esrarengiz bir köye mi diyeyim ne diyeyim. Yanıma izleyicilerden kişi almıyorum dediğim gibi. Bizim takımımız belli artık. Eklenen de olmaz diye düşünüyorum. Tabi birisi var ama o da isterse. Şöyle repair yapın eşyalarınıza. Çünkü savaş esnasında kırılırsa çok kötü olur sizin için. Ok var. Ne yapacağız okları? Kaçımıza sokacağız. <laughs> Şeker. Şeker ne boka yarıyordu? Tamam, bunlar şimdilik dursun. Şeker. Şeker ne işe yarıyor lan? Dur bakalım. Speed mi veriyor? Aynen, speed veriyormuş. Bu şimdilik burada dursun da kaçma anında falan kullanırız. Ananın ananın ananın. <laughs> Ölmeyeceğim. Oh. Oh. Potion bulmamız lazım. Abi hızlı gidiyoruz ya. Hızlı gitmek istemiyorum ben. Aa, çok hızlı doluyor. Aa, kartopu. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Şeker bittikten sonra etkisi sanırım. Anam, hiç bulaşmayın arkadaşlar bunlara. Hiç. Yani hiç atraksiyona gerek yok. İleride atraksiyonu istediğimiz kadar yaparız. Ama şimdilik olmaz. Kartopu yok, kullandırmayın bana bak. Kartopunun özelliğini bilmiyorum şu an ama unuttum diyorum. Ne zamandır oynamıyorum. Of! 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 Kafaya geçirdik poşeti. Gidelim şimdi. Bir potion falan bulsak çok güzel olacak. Zombi bana bakma. Bakan toplan. Ne yapacağım ben bunu? Ne yapacağım? Kafamda zincir var oğlum. Oturma plugini var mı acaba? Yokmuş. Şuraya girdik. Buraya girdik mi? Şuraya girdik. Şuraya da girelim. Sonra şuraya gideriz de zombi var orada. Öldürürüz. Gelme. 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 Git uzaklara. Az ötede yaşa, yürü.
Tamam, temiz. Su şişesi. Su şişesi mi? Su şişesine buradan selamlar. Ananın. Sana ben gelme demedim mi? Ha, öleceğim. Öleceğim. Abi. Ben sana gelme demiştim değil mi? Şerefsiz. Çok bol chest var da. Bir potion motion atsa bu chestler çok güzel olacak ama. Biraz su içelim. Abi ilk bölümde ölmek istemem. No no, ben no ölmek. Boyayı ne yapacağım ya? Chest'te de doldurduk, envanterde doldurduk. Canımız az. Ananın gözleri kara. Tamamdır, öldük. Dur bakayım. Ha. Çapa iyiymiş. Kartopunun özelliği neymiş bir dakika. Zombie can you make your escape the horde? Pipok anlamadım. Tamam arkadaşlar, bu ilk bölümün sonu. İlk bölümde öldük ama olsun. İkinci bölümlerde böyle zincir mincir yaparız bir şeyler. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediklerimi unutmayın lütfen bak. Ben bu videolar için Nuri falan filan çok uğraşıyor. Hele hele Nuri. YouTube yüklemesi çok uzun sürüyor onun. Siz bilmiyorsunuz ama. Nuri'den önce ben yüklemiştim bir kere videoyu. O çekmişti. Öyle. Tamam, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.